Yapay zeka artık her yerde. Finansal raporları saniyeler içinde hazırlıyor, hastalıkları teşhis etmeye yardımcı oluyor. Yani kısacası hayatımızın her alanında bize zaman kazandırıyor. Ama tüm bu verimlilik ve hız kutlamalarının ortasında insanın aklına ister istemez rahatsız edici bir soru takılıyor. İşte şimdi çağımızın belki de en büyük paradokslarından birini masaya yatırıyoruz. Yani şu soruyu açıkça soralım. Teknolojimiz ne kadar akıllanırsa biz de o kadar tembelleşiyor muyuz zihinsel olarak? Biliyorum bu ilk başta kulağa biraz teknoloji karşıtı, yersiz bir endişe gibi gelebilir. Ama belki de tam şu anda sormamız gereken en acil sorulardan biri bu. Çünkü yapay zeka bizi aptallaştırıyor mu sorusunun işaret ettiği asıl tehlike teknolojinin iyi ya da kötü olması değil, çok daha temel bir şey: zihinsel tembellik. Bütün konunun özü işte tam olarak bu kavramda yatıyor.
Peki bu nasıl oluyor? Yapay zeka beynimizi nasıl bir bekleme moduna almaya teşvik ediyor? Gelin önce yapay zekanın bizi bilişsel olarak nasıl pasif hale getirdiğine dair kanıtlara şöyle bir bakalım.
Bakın bu gerçekten çok çarpıcı. MIT Media Lab'de yapılan bir araştırmada ortaya çıkıyor ki insanlar bir yazma görevinin zorlu kısımlarını yapay zekanın halledeceğini öğrendikleri anda beyin aktiviteleri ölçülebilir bir şekilde düşüyor. Yani beynimiz adeta vitesi boşa alıyor. Oh be diyor, nasılsa işi o yapacak. Aslında bu durum psikolojide bildiğimiz bir olgu. Adı bilişsel yük devri. Yani bir bilgiyi bir makinenin bizim için saklayacağını bildiğimizde o bilgiyi hatırlamak için çaba göstermiyoruz. Tıpkı 2011'de tanımlanan Google etkisi gibi. Hani bir şeyin cevabını değil de cevabı nerede bulacağımızı hatırlarız ya, işte tam olarak o hesap.
Ve bir de ikinci tehlikeli bir alışkanlık var. Otomasyon önyargısı. Yapay zeka o kadar kendinden emin, o kadar düzgün cümlelerle cevaplar veriyor ki bizim eleştirel düşünme kaslarımız zayıflıyor. Eğer bir cevap kulağa mantıklı geliyorsa, yanlış bile olsa kendi muhakeme yeteneğimizi bir kenara bırakıp ona inanma eğilimi gösteriyoruz.
Şimdi eminim aklınıza şu itiraz geliyordur. İyi ama hesap makineleri de vardı, onlar bizi aptallaştırdı mı? Arada çok ama çok temel bir fark var. Hesap makinesi 4 işlem gibi mekanik bir yükü üzerimizden aldı ve bu sayede beynimiz daha karmaşık, daha üst düzey problemlere odaklanabildi. Oysa yapay zeka fikirleri sentezleme, bir argüman oluşturma gibi tam da düşünme dediğimiz sürecin kendisini otomatikleştiriyor. İşte asıl kritik fark bu. Peki madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Ya bu hikaye bir felaket senaryosu olmak zorunda değilse, ya yapay zeka bizi aptallaştırmak yerine tam tersine daha akıllı hale getirebilecek bir sıçrama tahtasıysa, gelin şimdi bu potansiyeli inceleyelim. İşte bütün meselenin kilitlendiği soru bu. Bu pasifliğe, bu zihinsel tembelliğe teslim olmak zorunda mıyız? Kaynaklar bize bunun tek seçenek olmadığını, başka bir yolun daha mümkün olduğunu gösteriyor.
Ve işte o alternatif konseptin adı bilişsel iskele. Fikir şu, yapay zekayı düşünmemizi bizim yerimize yapan bir şey olarak değil de düşünmemize yardımcı olan bir yapı iskelesi gibi kullanmak. Bırakalım o dil bilgisi hatalarını düzeltsin, boş sayfa korkumuzu yensin, biz de zihinsel enerjimizi asıl önemli olan işe, yani derinlemesine analiz ve strateji geliştirmeye harcayalım.
Bu yaklaşımı harika bir şekilde özetleyen bir kullanım şekli var. Yapay zekaya gidip sadece cevap istemek yerine ona şunu sormak: Benim bu tezime karşı sunulabilecek en güçlü karşı argüman nedir? İşte o zaman yapay zeka bir cevap makinesi olmaktan çıkıyor ve bizi daha iyi düşünmeye zorlayan bir Sokratik partnere dönüşüyor. Bizi tembelleştirmek yerine tam tersine zihnimizi keskinleştiriyor.
Tamam, şimdi elimizde iki zıt görüş var. Biri karamsar, diğeri umut verici. Peki hangisi kazanacak? Görünen o ki asıl belirleyici olan faktör teknolojinin kendisi değil, bizim o teknolojiyi kullandığımız ortam, yani kültür.
Yani aslında önümüzde çok net bir yol ayrımı var. Bir yanda aktif kullanım var. Bu yol bilinçli bir çaba, zaman ve niyet gerektiriyor ama sonunda bizi daha zeki yapıyor. Diğer yanda ise pasif kullanım var. En kolay, en hızlı, en az direnç gösterilen yol bu ama sonu zihinsel tembelliğe çıkıyor.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Çoğu zaman zihinsel tembellik bizim kişisel bir kusurumuzdan çok içinde bulunduğumuz çalışma kültürüne verdiğimiz akıllıca bir tepki. Eğer çalıştığımız sistem bizden derinlik ve titizlik yerine sadece hız ve üretkenlik bekliyorsa biz de doğal olarak en hızlı yolu seçiyoruz.
Düşünsenize, bu hepimizin iş hayatında karşılaştığı bir durum. Yapay zeka 3 dakika içinde %80 oranında iyi bir rapor çıkarabiliyorsa, siz neden aynı iş için 3 saat harcayasınız ki? Özellikle de yöneticiniz aradaki %20'lik kalite farkını umursamıyor ve sadece işin çabucak bitmesini istiyorsa, işte o zaman pasif kullanım bir tercih değil, bir hayatta kalma stratejisi haline geliyor.
Peki bu döngüden çıkış var mı? Çözüm ne olabilir? Artık şikayet etmeyi bırakıp ileriye dönük olarak ne yapmamız gerektiğine odaklanma zamanı. Sonuç olarak varacağımız yer aslında çok net. Hayır, yapay zeka bizi aptallaştırmak zorunda değil ama yaptığı çok tehlikeli bir şey var. Zaten hepimizin içinde olan entelektüel tembellik eğilimini alıyor ve onu inanılmaz verimli, inanılmaz çekici kılıyor. Asıl tehlike de burada başlıyor.
İşte bu yüzden önümüzdeki 10 yılın en büyük görevi sadece şirketlere yeni yapay zeka sistemleri kurmak olmayacak. Asıl büyük ve zorlu görevimiz, yapay zekanın o zor ama geliştirici olan aktif kullanımını ödüllendiren ortamlar, yani bir güçlendirme kültürü tasarlamak olacak.
Ve bu analizi hepimizin kendi iş yerimizde, okulumuzda, hayatımızda üzerine düşünmesi gereken bir soruyla bitiriyoruz. Sadece saniyeler içinde üretilen hızlı çıktıları değil, o çıktıya giden yolda harcanan derin düşünmeyi, çabayı ve titizliği de takdir eden ve ödüllendiren bir kültürü nasıl inşa edebiliriz? Çünkü geleceğimiz bu soruya vereceğimiz cevapta gizli.